Hafıza, yaşananları, öğrenilen konuları, bunların geçmişle ilişkisini bilinçli olarak zihinde saklama gücüdür. Psikolojide hafıza, bir organizmanın bilgiyi depolama, saklama ve sonrasında geri çağırma yeteneği olarak tanımlanmıştır. Hafızanın oluşturulması ve bilginin geri çağrılmasında 3 ana safha var. 1. Kodlama ve kaydetme. 2. Depolama. 3. Geri çağırma veya hatırlama. Unutmamak gerekir ki hafıza tekrarı değil, benzetmeleri daha çabuk benimser. Şimdi bir test yapalım. Bu harfleri kaç saniye aklınızda tutabilirsiniz? Peki bu yazı böyle sunulmuş olsaydı? Şimdi de sayılara bakalım. Bu sayıyı aklınızda tutabilir misiniz? Oldukça zor. Fakat hafızamıza bu sayıyı bir bütün halinde atmak çok daha kolay olacaktır. Eğer bu sayıyı 36 78, 98 90 olarak okuyorsanız hafızanız bunu kabullenmeyecektir. Çünkü bilgi parçalara ayrıldıkça akılda kalması zorlaşır. Bir yazıyı hızlı okuduğumuzda yavaş okumamıza oranla o yazıyı daha çok anlarız. Yazıdaki bilgi hafızamıza hızlı işlenir ve daha çok hatırlarız. İşte bunun nedeni beyne bilginin bir bütün olarak aktarılmasıdır. Hafıza sadece bütün olarak aktarılmayı değil, aynı zamanda kodlamayı da dikkate alır. Ezber, bildiğimiz bir şeyle bilmediğimiz şey arasında bağlantı kurmaktır. Bu olayı insanların isimlerini ezberlerken de farkına varmadan yapıyoruz aslında. Duyduğumuz ismi daha önceden tanıdığımız bir kişiyle eşleştiriyoruz ve bağlantıyı kurmuş oluyoruz. Şimdi küçük bir uygulama yapalım. Eğer küçük bir hesap yaparsak 5000 kelimeyi bu uygulama ile 15.000 saniyede yani 12,5 saatte ezberleyebilirsiniz. Bildiğiniz bir kelimeyi unutabilirsiniz de. Ekrana odaklanın ve abone olmayı unutmayın.